İsrail Gazze şeridine bomba yağdırıyor.
Vallahi Allah bu kadarına sabretmez. Vallahi Allah bu kadarına sabretmez. Vallahi Allah bu kadarına sabretmez. Tarihe bakın. Firavun zulmetti, etti, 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 etti. Allah müsaade etti. Firavun'un zulmü anaların rahmine ulaşınca Allah Firavun'u ve Firavun'la beraber olanları hem geçmişe hem de geleceğe misal kılacak şekilde Allah Azze ve Celle onlara bedetil bagdâ'u min efvâhihim ve mâ tuhfî sudûruhum ekber. Onların İslam'a ve Müslümanlara karşı kinleri ağızlarında açığa çıkmıştır zaten. Fakat onların kalplerinde gizledikleri çok daha büyüktür. Biz bu zalimleri Allah'a şikayet ediyoruz. Allah Azze ve Celle bu zalimleri öyle bir yerin dibine geçirişle yerin dibine geçirsin ki Kur'an'da anlatılan kavimler insanlığa örnek olduğu gibi bunlar da bundan sonra gelecek zalimlere örnek olsunlar. Musul'da, Rakka'da, Halep'te, Suriye'nin farklı yerlerinde, Yemen'de mazlumların evlerini onların başlarına yıkan, mazlumların mescitlerini onların başlarına yıkan, mazlumların iş yerlerini, ekmek teknelerini onların başlarına yıkan, anneleri, babaları enkaz başında çocukların cesetlerini aramak zorunda bırakanları Rabbim onların çocuklarını, onların ailelerini de aynı duruma getirsin. Rabbim enkazların başında ceset aradıklarını bize göstersin. Rabbim onların geçim kaynaklarını onlarla beraber yerin dibine geçirsin. O kahhar olan Allah'tır. O aziz olan Allah'tır. O kadir olan Allah'tır. O her şeye güç yetiren, yerde ve gökte hiçbir şeyin kendisini aciz bırakmayacağı Allah'tır. Rabbim Afganistan'da Rusya'yı rezil edip yerin dibine sokup çıkardığı gibi Suriye'de ve dünyanın diğer ülkelerinde mazlumların üzerine bomba yağdıranları rezil etsin, yerin dibine geçirsin, bir daha başlarını kaldıramayacakları şekilde onları hezimete uğratsın. Allahümme amin ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Selamun aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.